Ben de. Herkese merhaba arkadaşlar. Yanımızda olduğu gibi Nar var yine. Sosis oyunu oynuyoruz. Ya. Yine yapışma bölümü. Spiderman, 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 Spiderman.
Uy.
Uy. Yapışma yerlerini çok sevdim ben sen.
Ben de az çok sevdim işte.
Aa.
Yapma.
Aa, bebek ya, bebek işte. Bebek işi yap. Dur oradan dönsene yapışıp.
Easy peasy.
Bana zorlar geliyor sonra kolaylar geliyor ya. Ama baba Price izlesin. Ha. Donum çıka çıka gidiyoruz. Donum çıka çıka gittim.
Ay masa çıktı. Döndü. Dönme.
Aa, en sevdiğim bölüm. Oha çok iyi. O çok iyiydi ya. Keşke benim olsaydı. E ne yapacağız? Aa, tost makinesi en sevdiğim.
Whee!
Bir daha bineceğim. Hı? Bom.
Whee!
Aa, dur. Bir daha bin yapacağım. Oh, lan. Üf, tam.
Aha bir tane daha bir şey geldi.
Ne?
Aa, uçma.
Uçma özelliği.
Ay ay.
Oo.
Tövbe tövbe. Ezildim lan.
<laughs> Dur. Sana o kendini aa yırtıyor.
<laughs> Çok zor.
Ben yapayım mı ben?
Hayır. Ne?
Yukarıdan çıkacaksın. Bir de yapışıyor.
Hmm. Vay.
Anahtarı al. Anahtarı al.
Dur. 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 Ya ben ne yapıyorum Süleyman?
Anahtarı al al. Anahtar bizim öldürmüştür.
En zoru lan. Çok.
Yo, benim için çok, çok kolay.
Az sıkıyorsa yap.
Dur. Hop hop hop. Hop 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 hop. Ay çok hızlı. Üü, bomba da var, yandın sen.
Ne bombası ya? Asıl ben bombayım.
<laughs> Zor darladı. <laughs>
O ne bombasıydı?
Ee, osuruk. Ay bomba işte. Bildiğin gerçek bomba. Pişiyorsun, çöp oluyorsun. Çöp olduktan sonra yeni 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 şey alıyor. Ya. Allah lan düşeceğim. Bastık. Evet. Ah. Çok rahatlatacaksın. Diyeceksin. Lan şuradan çıkamıyorum bir. Paraları al al al.
Alma.
Dur.
Gerek yok Süleyman.
Tamam.
Sen her yerden çıkıyor.
Lan.
Her bölümde.
Çünkü onlar da kostüm alabiliyorduk.
Ay bu ne? Ay ay.
Yana oraya gitmen lazım.
Girdim. Dikkatli ol, dikkat.
Oo. Aa, orada şey mi vardı? Ben görmemiştim. Oo.
Yavaş.
Oha. Oha. Nasıl? Ne yapıyorsun?
<laughs>
Ne yapıyorsun? Bu, işte bu, işte bu. Ya, başladı ya. Ben hep yapıyorum.
Bu bölüm, e, bu bölümü de bitirince artık kapatıyoruz.
Ne? Dur. Evet. Dur.
Şunu al.
Tamam. Oğlum vallahi gitti. Dur. Daha. Bakalım krallarımız ne? Oh, kral kral ya. Bu çok kolaydı. Bu çok kolay olduğu için bir kere daha yapabilir miyim?
Hayır.
Evet.
Ha. Ha.
Hop. Hop. Ne çıktı? Oo, ışınlamak.
Ama kaç kaldı? Ona göre bitireceğiz.
Para kanalı. Ama neyse.
Boş.
Lan.
Hayır. Tamam.
Arkadaşlar bye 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 bye. Nasıl da söyle.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Mayan.